Diyelim. Şimdi adam 30 lira dedi. Normalde de fiyatı şöyleymiş. Şimdi çakmaklığına kadar çok sayıda aparatı mevcut. Bakacağım. Eğer bunlardan bahsediyorsanız. Bak kitaplar 3 liraymış.
Altı ne yaptı?
Köstek değil mi?
Abi. Bu kaç abi? Çeşit Bol kanalından.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Neredeyiz?
Bugün neredeyiz yine? Her zaman tahmin edin neredeyiz acaba? Gerçi çok zor olmamalı da.
<laughs>
<laughs> Evet, bugün otopazarına geldik. İlk defa Fikirtepe'ye gelmedik. Mesela yani.
Ya yalan yanlış beyanda bulunma.
Abi bu ne ya?
Adam tuvalet kapalıymış herhalde buraya.
Ya göl zannettim burayı.
Neyse orayı keseriz.
<laughs>
Ben de yukarı bakıyorum. Bir şey mi damlamıştı? Neyse. Ne diyorduk?
Bugün de pazarımıza geldik arkadaşlar. Fikirtepe'deyiz. Ay, bakalım bugün güzel bir şeyler bulabilecek miyiz?
Saat bu arada 7 falan mı? 7.30 mu kaç?
Oo, saat 8'e geliyor lan.
7.30.
Hesapta biz 4'te gelecektik ama <laughs> uyumuşuz yine.
Artık alıştılar bize. Nereden başlayalım?
İslam abiden başlayalım yine.
İslam abiden başlayalım ama İslam abi geçen bize yanlış yaptın.
İslam abi ayağını denk al, bak sana buradan sesleniyorum.
Şortları gittin başkalarına verdin. He.
Ayağını denk al ona göre. Vay İslam abim benim de.
Biz
Adam ya.
Vay vay ajanlara bak ajanlara.
de seni çekiştiriyorduk abi.
Biz de seni övüyorduk abi.
Ajanlara bak.
Bu ne kadar abi?
Hoş geldin. Niye dürtüyorsun onu?
Ne kadar abi? İçine bakıyorum abi.
Sen zayıfladın mı?
Evet.
He? Metin!
Evet.
Metin! Ne kadar bu? 100.
100 lira. Sana ne kadar abi?
Ne?
Aa bak saatleri ya. Saatleri kes. Kim istiyordu bunlardan ya?
Bunlara çok istiyor.
Ya biri yok bize söyledi de. Unuttum.
Köstek değil mi?
O 500 abi.
Ha, 500 lira bu.
O da aynı, o gümüş kasa. Onu açabilirim. Burayı da çekebilirsin. Yazısını. O gümüş kasa. 350.
Yazı getirmişiz maşallah. İçimiz yanıyor. Ne yapalım?
Bunun da içini açayım da buna da bak diyeceğim ama bıçak lazım bir saniye.
O da mı aynı yıl?
O elindeki 100 lira. Pilli o. Bıçak var mı? Dur bir saniye.
Serkisov mu?
Ha?
Serkisov mu?
Güzel ama bak saatler ha. Yani güzelden ziyadesi. Şöyle bir saat.
Bakayım. Ha, ben anlarım ben şimdi, dur sen ne?
Şöyle ışığa tutayım. Şu böyle.
O demir var ya şey.
Düşürmeyelim bir de.
Yapıyor işte ya lan.
Evet, saat pazarlığımızı yaptık. Şöyle bir tane.
Şu mu farklı sadece? Bu farklı ha.
Ha?
Bu kaçtı? Bu da.
Onu ben İbrahim söyledim, İbrahim'e onu.
Bunu 150 demişti.
He.
Onu inan ki onu pahalı aldım.
Şimdi toptan alıyoruz diye toptan bir
İyi yani. Öyle olsa derim.
güzellik yapacak. Biz de bunları tezgahımızda satacağız.
1 3
Çizilmesin abi lütfen.
3
Daha bir de pil takacağız değil mi biz?
4. Hayır, çalışıyor, pil taktık hepsini.
Aa, iyi o zaman.
O da İbrahim pil parasından da kurtuldum bak ha.
Vallahi ama buna takmamışsın abi.
Ha, ona takma. Onun pili farklı da onun için.
Ha.
Kaç etti?
Bilmiyorum, kaçar kaçar koydun bunun içine.
Birinde bir tanesinde 2 var. 3, 4, 6.
3, 4, 5. Hiç modellerine de bakmadık. Direkt yapıştırdık ama farkında mısın? Bize böyle.
Al bakın ya, iyice al koy.
Yo yo tamam ya. Ha bunu da koy istersen abi.
Bunu ne yapıyor?
Ona da yap bir şeyler abi işte.
Ya bunu sana yaptım vallahi, bir şey yapmam.
Tamam işte koy içine gitsin o zaman.
Ne kafayı yedin galiba sen, git sen onu alma.
Ha?
Bunu alma vallahi. Benim sana yapamayacağım tek ya.
Tamam koy içine diyorum işte.
He. Siz gezin dolaşın.
Onu da yok öyle bir dünya yok. Koy anasını satayım. Gezin dolaşın diyor. Geçen eşortman takımımızı gitti başkasına verdi.
Ne yapayım, ben getireceğim dedim. Gelirse ayıracağım.
Ben anlamam. Ben o rengini beğenmiştim. Nereden bulacağım ben şimdi o rengi?
O rengin biraz zor.
Senin yüzünden yaza giremeyeceğim. Geçen bize ne yaptı Oğuzhan? Anlatsana.
Geçen geldik deniz şortu beğendik.
Ha. Evet.
Ondan sonra baktık abi bunlar burada kalsın, dönüşte alırız.
Evet.
Aa bir geldik baktık bir tane bile kal.
Yok hatta ben dedim ki abim sen ver.
<laughs>
Ben taşırım. Yok dedi ya, zahmet etmeyin dedi. Kendisi şurada. <laughs>
Bak.
Sonra geldik dedik hepsini sattım.
Bak buradakilere sor. 50 40 37,5 desen yine vermedim. Sor bak buradakilere. Hepsini gençler aldı.
Evet.
Bayramda gitti çoğu zaten.
Oyalanırken şöyle şunları da göstereyim.
Altı ne yaptı?
Onları alacağız mı onları bilmiyorum ki. İbo şunları alalım mı?
Değil ha. Onlar ne ya?
Şunlardan da alalım mı?
İstersen 2-3 tane al.
Kaç tane var ki onlardan?
Deneriz.
Şunlara bakabilir Hangi abi?
Aa bak boya gelmiş ha. Al boya gelmiş.
Evet abiler, ne yapıyorsunuz?
İyi abi seni sormalı.
Nasıl gidiyor?
He. Bak kitaplar 3 liraymış. Daha yeni açtı valizi.
Ha, bir izleyicimiz de kitaplara bakmıyoruz diye bir değinmiş, evet.
Evet o yüzden. Şimdi bir de figür isteyen bir takipçi sürekli figür figür diyor da ben figür bulamıyorum ki burada mübarek.
Adem beni mi takip ediyorsun? Ben açıyorum ben.
Yani figür standı var mı burada?
Şunun gibi mi? Figür. Şöyle şunun gibi.
Ben yatıyorum, sen yatıyorsun.
Kanka yani herhalde şu şöyle oyuncaklardan bahsediyor. Az önce bakıyordum. Sırf unutmayayım diye. Ya şunlardan bahsediyor herhalde. Böyle oyuncaklardan bahsediyor herhalde.
Ha.
Bak benim gittiğim yoldan gitme Adem bak.
Bakacağım. Eğer bunlardan bahsediyorsanız. Figürlere de bakacağım. Kitaplar şöyle.
Ben öylesi yaşıyorum bak ha, ona göre.
3 lira. Tabi bundan fazla alırsanız
Kim adam peşin yaşıyor, ben öylesi yaşıyorum.
1 liraya kadar düşer.
düşer. Sabah sabah düşmez de düşer yani. Şöyle.
Benim valizim nerede?
Valiz gitti aha. Valiz nerede biliyor musun? Az önceki şeyler aldı götürdü.
Ver lan kenara, nereye koydun?
Vallahi ben koymadım. Bak Oğuzhan'ın valiz gitti. Yemin et. Ha?
Kim aldı lan valizi?
<laughs> Oğlum içinde servet vardı bak, servet.
Kim aldı? Hikmet abi mi aldı?
<laughs>
Ne ben Hikmet abi arıyorum.
Ben de Hikmet abi aradım biliyor musun?
Değil mi? Ya Hikmet abi aldı götürdü diyorum.
Öyle bir bakarsın.
Nasılsın abi? <laughs>
İyi, sağ olun. Ama yanlış yere park etmişsiniz. Gelip geçiyor millet tabii.
Yol ortasına koydum evet.
Ah.
Kenara aldık biz
Ceza şart yani.
Bir tık korktun değil mi?
de.
Ya tanıdık birisinin aldığına eminim de Hikmet abi dedim herhalde.
Benim aklıma sonradan kim geldi biliyor musun?
Erkenden geldi.
Şu tezgahı toplarken bir tane şey adam arabayı aldı ya.
Yok ben bir tekerlek sesi duydum ama.
Hadi oradan nereye duydun?
Vallahi duydum ben.
5 lira bile duymadım. 5
<laughs>
Duydum.
dakika oldu alalı ben onu.
Ya İbrahim lafı tuttu. <laughs> Yok kitabını.
Ben görmedim. Ben de senin gibiydim.
Ne haber gençler?
<laughs> Şöyle devlet demir yollarına ait bir tane saat aldık.
Otomatik.
İnternetten baktım. 165 bin lira koyan var. Adam büyük bir ihtimal onu yanlış yazmıştır diye düşünüyorum.
Evet.
2700'e koyan da var. Biz bunu 320'ye aldık. Yani daha doğrusu 350 verdik. Yanında bir tane fener aldık. Bir tane kart okuyucu aldık. Onunla beraber yani 300'e falan geldi bize.
Yani 300'e geldi bu yani, öyle söyleyeyim.
Şöyle bir saat.
Bence bayağı iyi yani.
Evet, çalışır durumda. Biz hatta saati almadan önce saati kurduk.
Test ettik.
Kenara bıraktık. Bir saat falan bekledik. Bir saat sonra aldık. Saat doğru gidiyor. Şu an saat 9'a 5 var.
Şu.
3 tanesi 25 canım, 3 tane 25.
3 tane 25'miş. Matkap ucu. Güneş ne o? Oo.
Ne ki bu?
Güneş enerjisi ama güneş enerjisinin iç kısmına bak, dikkatli bak. Şeyler var böyle.
Ha.
Böyle sanki
Güneş enerjisiyle telefon, tablet, şurada gösteriyor zaten.
İz parmak izi gibi. Ha.
Bunları şarj edebiliyorsun.
bu üçü aynı mı? Yani bir parça ha?
Evet. Evet. Hani üçü de ayrı ayrı, nasıl diyeyim sana, tek kademe daha düşük şey yapıyor. Üçünü birden açtığın zaman daha hızlı şarj oluyor yani.
Ha. Anladım. Ne kadar?
Daha da yüksek bir enerji veriyor. Artı çakmaklık takıp dışarıda sigara falan yakabiliyorsun. Değişik aparatlar da var. Değişik cihazlara da kullanabiliyorsun. İçi gösteriyor. 50 TL.
Ne diyorsun ya?
Şimdi şöyle güneş paneli mi diyeyim? Üçlü şöyle güneş enerjili. İçinde çakmaklığına kadar çok sayıda aparatı mevcut. Şimdi 50 lira dedi. 40 liraya aldık. Testini yapacağız. Umarım çalışır. Kolay gelsin abi. Nasılsın? Şurada da bir tane vinç var.
Vinç var.
Tavla var.
Kumandası yok.
Bunu koyalım. Aa bak bu güzel.
Mikrosyon.
Gerçek mi lan bu? Ama parçaları yok herhalde. Bu ne? Philips'in. Pardon. Philips'in 5 artı. Şimdi bak. Aa 5 artı doğru bak. 5 tane kolonu var. Ben o gün fazladan satmışım kolonu, doğru.
Ama şey, bu şey değil ki ana bas da AUX çıkışları yok yani 5+1 direkt bağlayamıyorsun.
Nasıl yani?
Bunun ekstradan ha şu mu var?
Var ya oğlum, her şey tel takır ya.
Takımdır onlar ha iyi. Komple bir komando var. Hep takım onları.
Çalışıyor mu abi?
Deneyebilirsin onlar. Bir yerde aldım, adam çalışıyor dedi.
Ne kadar?
200 abi.
Ne diyorsun ya?
Komple bak bir sürü parçaları var.
200 çok dedin ama abi.
Bak sen gel, ben parçaları sana sayayım.
Tamam parçaları say ama.
Bak.
Tamam. Biliyorum 5+1 zaten takım yani.
Bir ağırlığına bak. Ha bak.
Tamam şey demiyorum ağırlığına da.
Bir de bu var. Bak. Takım komple. Bunlar onun mu?
Onun nerede? Şunun.
Hı. Şu plastik de onların. Bak. 5-6 parça var.
200 mü diyor?
200 dedi de.
Kaç?
200 dedi de.
200.
30 abla.
Yani bir şey yaparsa alırız yani 200 çok.
Nasıl bir şey yapsın mesela? 100 uygun mudur?
Yaz kışı da var. Yaz sonu kıştır. Değil mi?
Yani. O da mı onun?
Güle güle.
Değildir de.
Onun oldu.
Tamam uygun ama.
Bu rengi uyuşuyor diye bu da bunun olur yani.
Ne istiyorsun buraya?
Buraya 2000 istiyorum.
Nereye kadar?
Pazarlığını yap yoksa burayı satacak adam.
Abi 5 yok.
Abi bize ne olur en son ya?
Valla ben fiyat dedim abi.
İşte bir çalışmadığını bilmiyoruz ya, o yüzden. Güzel bir şey yap alak. Biz yabancıyız.
Ya valla ben de ele almış yani ben sana garanti veremem pazardır biliyor musun?
İşte ben de o yüzden garantisi olmadı.
He, şimdi 3 kuruş için biz kendi birbirimizi
Yap bir şey daha.
Öyle.
Yok onun için demiyorum ya.
kandıralım değil mi? Harbi he.
Pazarlık yapıyoruz da.
Yok pazar yok ben yani şimdi sana diyeyim kesinlikle bu çalışıyor. O şey olur.
İşte biz de emin değiliz, o yüzden pazarlık yapıyorum seninle de.
Hı. Hı. Dedim valla ben 200 diyor fazla vermem. Paranın kıymeti yok abi.
Ya öyle vallahi öyle.
Vallahi.
Öyle.
Sen nakliye ben adam alıyor, adam diyor.
Fişe nasıl bağlıyorsun ki? Buradan mı bağlıyorsun?
Kanka iç detaylı.
Şu 220 tamam.
Tamam bu bununla.
Ha, buradan alıyorsun kumandayla. AUX'u nerede bunun? Şu mu?
Uf, mikrofonunla.
Bu mikrofonu.
Bu bunun tamam mı kardeş?
Tamam ona bağladım. Bunları aldım, bunlara bağladım.
Şunun antenleri biraz kırık işte. Yamuk yumuk.
Tamam ben Allah. Orası iyi. Orası benim işim var.
Bu arada abi tezgahın hepsine az önce biri geldi 2000 lira istedi.
Kanka bence bunu
Ha. 100, tamam 150'ye kapat alalım la.
150'ye kapatalım.
Ya ben bunu sökemedim. En iyisi şuradan mı söksek? Ha şöyle 5+1 kolonları Philips'in şöyle. Bu arada internetten de bakmadık normalde fiyatı nedir ne değildir.
Ayağına vurayım.
Şöyle bir şey.
Çalışmada bilmiyoruz ha.
Çalışıp çalışmadığını da bilmiyoruz.
Sen bana dua edersin, ben sana söyleyeyim. Çok güzel cihazdır bu.
Abi pazarlık parası veriyorum sana. Tut. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 helal et.
Pazarlık sünnettir he. Ne kadar bu?
Helal et. 15 dedim.
15 azdır
Oo,
Ha bunu da aldım.
ya.
Çeşit Bol buradaymış ya.
Yani
Biz
Oğuzhan merhaba kardeşim.
150 mi ver?
yabancıyız abi.
150 verdim.
150 verdim, helal et.
İbrahim merhaba.
Merhaba abi.
En sonunda izleye izleye sonunda yakaladım.
Helal et la.
Pazarlık yapıyoruz abi.
Abi yakalayın.
Tamam tamam.
Abi çeşit bola indirim yap bak.
Ay can sağ olsun abi. Ay gidiyorum sen tamam.
Yap bu arkadaşlara.
Eyvallah, sağ olasın.
Bu arkadaşların peşinde düşüyoruz abi. Parası var, iyiyim sağ olun.
Nasılsın abi?
Oğuzhan'ınızı gördüm.
Dur
Vallahi öyle.
Vallahi kaç zamandır geliyorum, ilk defa bugün gördüm.
sana kartımızı vereyim. Takip et bizi.
Çok sevindim kardeşim.
YouTube kanalımız var.
Hayırlı olsun abi.
Bugün gelesi yoktu arkadaşın da bugün beni 2000'lik etti ya.
Ha, iyi ki gelmiş Oğuzhan. <laughs> Vallahi mı olsun.
Kişi bak geldi bunu sordu.
Para da abi.
Vallahi bak bunu gördüm uzakta.
Bak. Geldi anlaşmalı araç geldi.
Geldim bunu aldık. 5+1.
Bir sirkele verin onu. İki poşete koyun istersen onu.
Bunun da düğmesi içine göçmüş kanka ya. Şuraya bak ya, 5+1 nedir ya? Bitirdin bizi ya.
Ya 5 artı 1 alacağız tabii. 6 artı 1 mi alacağız?
Tamam yavaş koy, kırılmasın.
Yavaş koydum.
Daha pazarı ortasına geldik. Paramız bitti.
Hep senin yüzünden.
Hava artık 1 metre.
Şu kırılmasın da.
Abi parçasını unutmayak da abi.
Para var, plastik var.
Bak bizim direksiyonun aynısı da burada da var lan.
Aynısı mı?
He he, markası da aynı, şey de aynı. Ne kadardı abi? 50. Güzel aslında ha. Niye Sergen alıyor?
Sergen istemiş çünkü.
Sergen sana su tabancası alıyor la. Çalışır herhalde ya. Ne kadar abi?
Ne kadar abi?
Kim? Kanka kum torbası var.
Kum torbası. Boksulu.
Vursana iki tane. Ama arkadakilere dikkat et he. <laughs> Bir koyan hepsi yıkılıyor. Aa bu ne?
Ben şimdi yumruk atmayı bilmiyorum ya, bileğimi kırarım.
Bunu tüpe mi alıyorsun, ne yapıyorsun?
Bu.
Oksijen kaynak makinesi.
Ha. Ne kadar abi?
Bununla işte.
2000 lira. Kaynak yapıyor, oksijenli kaynak yapıyor bu.
Aynen ya da
Ne bileyim egzoza falan. Egzoz altında bağlantı bir parça koptuysa arabanın bu şekilde yapıyorlar.
altın eriteceğiz. Bulduğumuz altınları eriteceğiz işte.
Yapar mı?
Yani. <laughs>
O kadar.
Bak kaldırsana bir bakayım, ağır mı o kadar? Bu ne kadardı abi?
O mu? Nusret amcam. Boks torbası
Kaç?
100 lira.
He. Ya küçük sepetinde büyük bir tane kaybolmuş bu. Kargo. Bak kargosu kaybolan abla burada bak. Kaç paraymış?
25.
25 lira. Şöyle bir mouse. Birazcık. Oo, ne olmuş oğlum içi? Abi buna 25 derken düşünseydim be. Ölmüş içi baksana abi.
Hep söyledi değil mi kanka?
Ha?
Hep söyledi. Bak şuna.
Bakıyoruz. Evet bu biraz daha temiz. Hadi gidelim. Bak. Mantıklı değil mi? Yapalım mı bundan bir tane?
Var, evde var kanka zaten.
Gece lambası gibi. Ama bu çok şarj yemez mi? Bu ne kadar abi?
20 lira.
Abi çok diyorsun sen ya.
<laughs>
20 lira ne kadar? 2 lira gibi değeri var. Paranın bir değeri yok.
Yok bunu ben amacım dışında kullanacağım da bu normalde arabaya takılıyor.
Tamam arabaya taksa yani 20 lira bir para değil.
Yok yok araba yani bunu takamazsın zaten de.
O zaman 15.
5 lira anca eder. Bir deneyim mi şunu? Sırf merakımdan deniyorum. Şimdi olsa bunu alıp fener yapalım mı?
Evet. Yapalım.
Bak takipçimiz de çok böyle mantıklı da geldi bana.
Ha.
Ama işte 15 diyor.
Ben diyorum ki zaten depoda vardı galiba bizim. Ben öyle.
Var, bir tane var.
Ben diyorum ki almaya gerek yok. Ben aynısı varken neden para verelim?
Bak bu da güzel aydınlatıyor ama bak. Adam görmesin şimdi fiyatı yükseltmesin. Şunu tutsana. Şu tarafa doğru tut.
Ha.
Oo, nasıl aldı gözünü?
Fena.
Ay biz hiçbir şey bulamadık.
10 liraya verirse alınabilir. Bak bunu işte dediği gibi el feneri yapacaksın. Şöyle de bir güçlendireceksin. Ondan sonra kampta kullan. Şey yap. <laughs> Uzunları yak karşıya.
Aa evet.
Ava git ava. Böyle bir ne diyorlar buna? <laughs>
Masaüstü aydınlatmalı selfie.
Oldu. Ama bu şöyle bu komple tripod diye mi geçiyor?
Tripodlu aydınlatma. Evet. Şey bu. Bunlar da şey işte canlı yayın yapanlar için falan yapıyorlar ya.
TikTokçu şey diyelim, tripodu diyelim.
TikTokçular için ha.
Şimdi adam 30 lira dedi. Normalde de fiyatı şöyleymiş. Ama buna bir şeyler daha yap ya. Buna uç buç bulacağız şimdi.
Yok yok.
Ucu falan yok. Bak sen burada da kopuk.
Neyse 25 lira abi ya.
20 ver diyor dayı.
Ya 25 diyorsun sen de 20 diyorsun ya. Ver ver sen de 40 ver.
20 liraya şöyle bir tripod aldık. Çalışıp çalışmadığına bakmadık ama çalışır herhalde ya.
Yani elini alıyorsun kanka. Şöyle yarım saat bir oraya çeviriyorsun, bir buraya çeviriyorsun, bilmem ne. Zaten iki yerinde şey var, kopuk var yani.
Neyin peşindesin sen ya?
Hayır zaman geçiriyorsun sürekli yani.
Şu an türbünü oynuyorsun ha.
Ha tribünlük bir şey değil yani.
Tamam seyirciler senden tarafı olabilir ama yani.
Hayır tribünlük bir şey. Bak şimdi hak.
Tamam bak daralırım çeker giderim.
Bak şimdi hak da istemiyorum da bak şimdi.
Ha tamam.
Bak şimdi bir ürün alıyorsun kanka bu. Bu zaten bellidir mesela, tamam mı? Böyle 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 yarım saat yapıyorsun.
Oo onda yazı yazmıyor.
Bunları geçen hafta almıştım 5 liraya bunu çalışır.
Ha tamam.
Sağlam.
Bak gittin. Bak bir dünya nerede o cüzdan?
Ama kanka bak.
10 lira abi, 10 lira yaptık, 10 lira.
İşte sen cüzdanı alıyorsun ya. Bak bu şimdi sen bunu kime satacaksın?
Bak şimdi. Abicim ben buraya bir işlem yapacağım.
Fırat Akbaş'ı nereden bulacaksın?
Tamam bak ben buraya bir işlem yapacağım. Bak dinle.
Takipçilerimiz bak Fırat Akbaş varsa bunu size hediye edeceğim.
Dinle bırak şimdi. Bak buradan basıyorsun.
Tamam.
Çık kartın çıkıyor.
Tamam.
Buradan açıyorsun. Zaten kaliteli bir şey yani.
Bu arada benim cüzdan aşağıda kal. Ya kalitesinden bir şey demiyorum. Maksat şey.
Tamam.
Şimdi <clears throat> sen kullanır mısın?
Tamam ben kullanmam. Ben diyorum ki işlem yapacağız üstüne. Bir şey yapıştıracağız.
Tabi para senin cebinden çıkmıyor. Senin tuzu kuru tabi. Bu ne?
Diyor ya. Şuna bir şey bulamayız mı? Buluruz.
Olur olur.
Abi. Bu kaç abi? Niye öyle bağırıyorsun abi? Abi.
Abla bir şey ikram ederim. Ha baba.
Parçası nerede abi?
Aa abi ya.
Şimdi fiyat düşürmenin zamanı geldi mi? Geldi. Öyle bir dünya yok.
İyi abi sen nasılsın? Abi sen var ya eski topraksın ha.
Geçen hafta sen o taraftaydın değil mi?
Adamın eli mengene gibi kanka.
Arkadaşım bu abi.
Eli mengene gibi mi?
Abraham Yasu top oynamış, ayağım yırtmış ha. Ben tedavi oldum ya.
Yemin et.
Şaka yok ha. Ha sen bayağıdır yoktun zaten.
Kör müsün kardeşim?
Oğuzhan nasıl görmüyorsun sen bunu? Bak ben göstermesem görmüyorsun ya. Hadi gözlerin görmüyor, burnunun delikleri de mi görmüyor?
Oğlum sen benim kafamı neden öyle şeyler yapıyorsun ya?
He tamam pardon.
Aptal olacağım. Düğmesi içine kaçmış.
O yüzden bu saate kadar kalmış olabilir mi?
Evet.
Şu işini görür mü? Bir tane ben bizde bunlardan fazla yok çünkü hepsini armağana verdim.
Sağlam mı makine? Bende vardı oğlum ya. Bizim evde var tabii. Ha 10 lira verir ya bu. 10 lira verirsin bize.
Ona.
Bize bu 10 lira olur. Ne 50'si ya?
Hayır sana 30 olsun.
Ay zaten az önce 30 dedi.
Ya zaten anası ağlamış.
Tamam bırak bırak.
Ne?
Başka bir şey görebiliyor musun?
Ya göbeğini sonradan gördüm. 10 lira veriyorum ha. Parçaları eksik ya. Az veren maldan çok veren candan. Hadi bakayım. Ha.
Tamam baksana.
Al bunu da.
5K'da bir zarar ettim. 5K'da bir valla bak.
5 daha vereyim mi buna?
Hayır.
Hayır diyor.
Yani bak ben seni çok
Bu işe yarar mı kanka? Şunları kırılmış ama çalışıyor ha. Çalışıyor.
Çalışıyor mu? Ha.
Ha, ışık yanıyor. Bluetooth falan var herhalde. İçi temiz de duruyor ama şunları kırılmış. Bakayım sana.
Kanka biz bunu para verdik de zaten.
Verme verme alma.
İstemiyor abi. Başka bir şey alalım.
Al bunu alıyorsan al.
Şunu alalım. Tamam bunu alıyoruz.
Bluetooth mu lan? Ha bunu şey alak işte. Her tarafı patlamış 20 bin lira diyorsun ya.
Kanka zaten bu sığmaz mı ya?
Tamam bırak onu da bırak.
O zaman bunu alıyoruz.
<laughs> O zaman kaydederim işte. Şimdi 10 liraya ne aldın?
10 liraya bam bam.
Şimdi çektim videoya.
Mermileri içine kaçmış kanka.
Ha, şurada mermileri var. İçini açacağız.
Artık kim soktuysa içine iyi sokmuş mermileri.
Çıkaracağız.
O sokmuş, biz çıkartacağız yani bizim işimiz.
Yapacak bir şey yok. İşimiz bu. Sen figür gördün mü?
Yok.
Geziyorsa bak. Figür isteyen abim. Figür isteyen takipçimiz. Yok figür yok yani.
Figür yok.
Figür yani öyle tek tük nerede var? Yani görsem de keşke. Her tezgah sorayım figür var mı sende diyeyim. Şurada var mıdır?
Oha.
Çakı soranlara çakı verdik. Gösterdik.
Kitap soranlara kitap gösterdik.
Ya kitap göstermemiz lazım ya aslında da.
Kinder yumurta soranlara kinder gösterdik.